Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Bus Simulator oynayacağız. İlk kez oynuyorum. Bugün indirdim. Bakalım oyun nasıl? İlk kez denemesini yapalım. Birkaç deneme yaptım öncesinde. Oyuna ısınayım diye. Evet, buraya park edeceğiz. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Park edip yolcularımızı alalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Kapıları açıyoruz arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ön kapı ve bagaj kapılarını açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Muavinimiz indi. Evet, yolcuları çağırıyoruz. Buyurun buyurun. Hala gelmiyorlar. Evet, gelmeye başladılar. Oo, dayım da çok kilolu ha. Dayı kilo zararlı. Yalnız muavin de hazır ol da beklemiyor mu ya? Kralsın muavin. Evet, böyle yolcularımızı alıyoruz. Var mı daha? Yok herhalde. Evet, satılan bilet 21.
Rota oluşturuldu.
Tamam mıyız muavin? Okey de. Yok, hiçbir şey demiyor. O zaman kapımızı kapatalım, ne yapalım? Arkadaşlar kameramızı ayarlıyoruz. Ben bu açıyı çok seviyorum. Evet, başlattık. Geriye takıyoruz ve yavaş yavaş yolumuza gidiyoruz. Birkaç deneme yaptım. Oyunu ısınayım diye. Ama yine de pek iyi değil direksiyonda.
Sola dönün.
Bakalım sağ salim gidebileceğiz mi? Biletler pahalıydı diyor.
Dön sola
Evet. Maalesef yapacak bir şeyimiz yok. İşler kesat. Pahalı veriyoruz. Para kazanmamız gerekiyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Arkadaşlar ikramlarımızı veriyoruz.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Müşterileri memnun etmemiz gerekiyor bu oyunda.
Afiyet olsun.
Oyundaki grafikleri çok beğendim. Araç biraz daha konforlu olsa iyi olurdu diyor. Evet, ilerleyen zamanlarda inşallah olacak. Haklısınız. Müşteri her zaman haklıdır diyoruz ya. Evet. Fazla tehlikeli gidiyorum ha. Bir sağ bir sol. Bir yere çarpmaz inşallah.
Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Kaptan internet bağlantısı istiyor. Mümkün mü? Evet, mümkün.
Sağa dönün.
Hemen açıyoruz. Hadi dostum. Hızlan. Hemen bunu geçelim. Bunu geçelim, yoksa bu bize kaza yaptıracak. Dümdüz gidiyoruz. Farklı oyunlar da olacak arkadaşlar. Denemeler. Polis noktasına gidiyoruz. Çarpmayalım. Çarpmadık. Evet. Frene bastık. Bayağı hızlıyız. Mükemmel zamanlama. Çok iyi durdum. Durdurdu, evet. Galiba tipimize bakıyor. Tipimiz müsait. Devam et diyor. Devam etmeyeceğiz. Bir tane ehliyetimize bak. Memur bey. Neyse. Diğeri de telefonda konuşuyor. Başka oyunlar da olacak arkadaşlar. Tek bu simulator oynamayacağım. Diğer oyunlardan da oynayacağım. Zamanla onlardan da gelecek. Oyundaki grafikleri çok beğendim. Gerçekten çok iyi. Tekirdağ Ankara diyor. Tabelalar da güzel. Grafikler çok iyi. Burada para alacaklar. Yine durduk. Evet. Biraz da eksi 67. Wi-Fi nasıl çalışıyor? Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de oyunda yeniyim. Yolların grafikleri falan da çok güzel. Ağaçlar falan. Hani çok beğendim. Arkadaşlar ben oyun oynamayı seven birisiyim ve dedim ki yani hem oynayıp hem de YouTube'da neden paylaşmayayım dedim. Ve artık YouTube'da oyun videolarıyla karşınızda olacağım. İnşallah. Evde yapacak başka bir şeyimiz yok. Evde kal sloganı. Evde kalıyoruz ve oyun oynuyoruz.
Hızlı bir şekilde yolcularımızı hızlı ve sağ salim bir şekilde, güvenli bir şekilde yerlerine, gidecekleri yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Burada bir sollama, sağdan soldan geçiyoruz. Buradan da ortadan geçelim. Biz mola vermeyeceğiz. Olabildiğince hızlı gideceğiz. Oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Hızla. Bura biraz tehlikeli olabilir. Evet, sağdan geçmeyi deneyeceğim. Geçemedim. Geçemedim. Bakalım kaza büyük mü? Oo. Sert girmişiz. Arkamızda da polis var galiba. Kaza yaptık. Şansa bak. Arkamızda da polis geldi. <laughs> Arkadaşlar hemen polisten kaçmamız gerekiyor. Hemen polisten kaçalım arkadaşlar. Kameramızı ayarlıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Tamam memur amca. Bura ücretsiz. Güzel. Son 80 kilometre, 79 kilometremiz kalmış. Yolculuğumuzun bitmesine. Tekirdağ Ankara tabelasını yine görüyoruz. Son 69 kilometre, 68 oldu, 67 oldu.
Sağdan çıkın.
Az bir yolumuz kaldı. Evet, buradan çıkıyoruz. Aa, çarpmayalım. İyi yırttık. Düz devam.
Bu yol çok tehlikeli. Burada sollama biraz zor olabilir. Ama yine de hızımızdan düşmüyoruz. Yani bu tehlikeli yolda bile 100'den aşağı inmiyoruz. Sağ salim götürelim derken burada bir sollama yapar mıyız? Çok kritik bir yer. Evet, karşıdan araç geliyor. Çarptık ama bir şey yok. Yine bir sollama. Yine bir araç. Çok kötü. Havaya uçtuk resmen. Oo. <laughs> Resmen uçtuk ve dört ayak üzerine düştü derler ya, öyle düştük ve devam ediyoruz.
Düz devam edin.
Düz devam ediyoruz. Son 11 kilometre, 10 kilometre, çok az bir yolumuz kaldı. Arkadaşlar bu tarz videolar ve değişik oyunlar olacak.
Sola dönün.
Oo, çok güzel bir dönüş olacak. Takipte kalın, abone olun.
Sağa dönün.
Her tarz oyundan olacak. İnşallah. Evet, geldik. Buraya park ediyoruz.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yolcular diyor ki erken mi geldik diyorlar. Evet, çok erken geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Arkadaşlar herkese teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz.